Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bitcoin 50.000 olabilir mi? Haftalık kapanışta bizi neler bekliyor? Hep birlikte grafik ve analizlere bakarak yorumlayacağız arkadaşlar. Şimdi geçelim CoinMarketCap'e. CoinMarketCap'e geçtiğimizde market cap değerimizin 1 trilyon 950 milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin dominansı TradingView verilerine göre %44.81'de. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatı ise 45.927 dolardan işlem görüyor arkadaşlar. 46.000'e değiyor. 46.000'den tekrardan geri sekiyor. 46.000 direnci güzel bir şekilde çalışıyor şu anda Bitcoin'de. Bitcoin'e çok daha detaylı bakacağız birazdan arkadaşlar. Bizim için önemli olan 46.000 direnci değil, 46.000 direncinin yukarısında olan 47.500 direnci bugün bizim için önemli olacak. Neden önemli olacak? Hep birlikte grafiğe baktığımızda bir yükselen kanalımızın olduğunu görüyoruz Bitcoin'de arkadaşlar. Bitcoin USDT paritesindeyim. 4 saatlikteyim bu arada. Şu anda güncel fiyatı 45.880 olduğunu görebiliyoruz ve grafiğe baktığımızda ise 47.500'ün altında kapadığını görüyoruz arkadaşlar. Ama kanal içerisinde hareket etmeye devam ediyor. Kanalın şu anda dip noktasına çarpsa bile 44.500 civarlarına denk gelecektir ve buradan tekrardan geri sekme olasılığı da oldukça yüksek olacaktır arkadaşlar. O yüzden hemen panik yapmamanız gerekiyor. Gerçekten sabırlı, tedbirli ve bilgili olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve grafiğe daha detaylı baktığımda ise bizim için önemli olan nokta, buradaki çizgileri hemen siliyorum sizlerin daha detaylı görebilmesi açısından. 47.500 direnç noktamız bizim için gerçekten önemli bir direnç noktası olacak arkadaşlar. Bugün eğer 47.500'ün yukarısında bir mum kapanışı görürsek, haftalık kapanıştan bahsediyorum. Haftalık kapanışta 47.500'ün yukarısında kapanabilirse hedefimiz olan 50K ve 50K'nın yukarısını görme ihtimalimiz oldukça fazla olacak arkadaşlar önümüzdeki hafta. Eğer 46.000'in altında kapar ise tekrardan buradaki destek noktalarımızı değebilir. Destek noktasının altında kalması durumunda ise buradaki 40.000 dolar hedefine tekrardan geri çekilebilir. Bu senaryonun gerçekleşmesini istemediğimizden üzerini çiziyorum arkadaşlar. Tekrardan haftalık kapanışta olumlu kapanma durumunu baz alarak neden bunu söylüyorum? Çünkü RSI'ye baktığımda RSI'nin şu anda ortalarında olduğunu görebiliyorum. Bizi yukarı atma potansiyeline sahip arkadaşlar. MACD'ye baktığımda ise MACD'de de şu anda kırmızı bölgede olduğunu, negatif bölgede olduğunu görebiliyorum ve yeşile dönmesi durumunda ise tekrardan kafasını yukarı kaldırma olasılığı oldukça yüksek olacaktır Bitcoin'in. Altcoin'lerde de ufak ufak hareketlenmeler görüyoruz arkadaşlar. Bir iki haftadır bu neden kaynaklanıyor? Hemen Bitcoin Dominansını açtığımızda bunların size neden kaynaklandığını teker teker anlatayım. Çünkü Bitcoin dominansı düşüşe geçmeden önce %47-48 seviyelerindeydi ve şu anda 44.50 seviyelerine kadar geri çekilmiş bulundu arkadaşlar. Bu da oldukça güzel bir geri çekilme seviyesi olarak karşımızda duruyor. Burada gördüğünüz gibi. Bu arada omuz baş omuz formasyonumuz var. Eğer omuz baş omuz formasyonunun çalışması durumunda ise hemen formasyon hedefimizi koyduğumuzda burada görüyorsunuz formasyon hedefimiz kadar düşüş gelirse 41 seviyelerine kadar geri çekilmesini beklerim ben açıkçası. Bitcoin dominansı düşüşünün hızlanabilmesi ve Bitcoin dominansındaki düşüş beklentim %45'in altında kalması durumunda olur. Şu anda detaylı bir şekilde içeriye baktığımda ise %45'in altında kaldığını ve düşüşün ağırlıkta olduğunu görebiliyoruz. Eğer Bitcoin dominansında bu denli bir düşüş gerçekleşirse buradan 41 seviyelerine düştüğünü varsayar isek altcoin'lerde tekrardan hızlı bir hareketlenme bekleyebiliriz arkadaşlar, ama Bitcoin fiyatında çok yüksek bir fiyat bekleyemeyiz. Yani 50'lerde, 55'lerde, belki de 40'larda, 45'lerde takılabilir eğer hızlı bir şekilde 41'lere doğru iner ise. Bizim için önemli olan nedir? Şu anda Bitcoin fiyatının 100.000 dolarlara kadar gidebilmesi ki beklentimiz bu yönde, sene sonuna doğru en azından Eylül-Ekim gibi hareketlerin gelmesi, yani Bitcoin'de yüksek hareketlerin gelmesi ve bu hareketlerle birlikte Bitcoin tekrardan yeni bir ATH yaparak 100.000 dolara doğru ulaşabilmesidir arkadaşlar. En kötü 80.000 dolara değmesi bizim için inanılmaz güzel bir durum olacaktır. O yüzden Bitcoin dominansının şu anda düşmesi bizim işimize gelmeyecektir. Tamam, bir miktar hareketlendirebilir altcoin'leri ama ileriye dönük planlarımız için bizi sekteye uğratabilir arkadaşlar. O yüzden Bitcoin dominansının %45'lerde takılması, hatta %50'lere doğru çıkması, bu %50'lere doğru çıkarken biraz altcoin'lerle baskılayabilir, altcoin'lerde fiyatları çekebilir. Ama Bitcoin fiyatının artmasıyla birlikte hem market cap'imiz artacaktır hem de altcoin market cap'imiz artacaktır arkadaşlar. O yüzden altcoin'ler ne kadar baskılansa da kaybımız minimum seviyede olacağını düşünüyorum ben. En azından %50'lere doğru tekrardan çekildiğinde. Peki total market cap'e baktığımızda bizi neler bekliyor? Hemen grafiğini açtığımda ise daha önceden çizmiş olduğum bir trend çizgisini görebiliyorum. Bu trend çizgisinin kırılımıyla birlikte, yani düşeni kırmasıyla birlikte oldukça güzel bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. Neredeyse 1.40'lardan 2 trilyonlara kadar ulaşabilmiş şu anda. 2'den bir tepki alarak 1.90'a kadar geri indiğini görebiliyoruz. Burada bir tepki alması ve tekrardan yukarı doğru hareket etmesi ve 2 trilyonun yukarısında kalması bizim için çok güzel bir olay olacaktır. Bu hamleyi açıkçası bekliyorum önümüzdeki hafta. Eğer bu hamle gelmez de aşağı yönlü Tekrardan bir iniş sergiler ise çok fazla ineceğini düşünmüyorum. En azından 1.70'lerde takılabileceğini ve bu 70'lerden sonra tekrardan tepki alarak 2 trilyonları deneyeceğini, aslında her iki senaryoda da tekrardan market cap'imizin yükseleceğini düşünüyorum. Bu yükselmeyle birlikte Bitcoin fiyatının yükseleceğini, altcoin market cap'imizin yükseleceğini ve yeni ETH'ların geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Total market cap'imizdeki 2 trilyon üzerindeki hareketin açıkçası 47.500'ün üzerinde kaldığında gerçekleşeceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. 47.500'ün üzerinde kalır ise Bitcoin haftalık kapanışta 2 trilyon üzerine atacaktır kendini ve bu atmayla birlikte tekrardan çok güzel hedefler gelecektir. 2 trilyon 200 milyar şeklinde gerçekleşebilir. Buradaki alanı görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki alanda bizim için güzel bir direnç bölgesi olarak gözüküyor. 2.2 trilyonu geçmesi durumunda ise gerçekten yeni ETH'ları görebiliriz artık. 2.5 ve 2.5'un yukarısı 3'lere doğru gidebilir. Ama bizim için önemli olan iki nokta var. Birincisi 2 trilyon, ikincisi 2.2 trilyon. 2 noktayı geçtiğimizde ise yeni ETH'lar ve market cap'teki hızlı yükselişleri net bir şekilde görebiliriz. Bu akşam bizim için kritik bir akşam olacak, kritik bir kapanış olacak. 47.500'ün üzerinde kapanması durumunda ise bu güzel senaryolar gerçekleşme ihtimali oldukça yüksek olacak. Bu arada kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Siz değerli takipçilerim için Telegram VIP grubum artık ücretsiz oldu. Grafikler, haberler, teknik analizler, sesli sohbetler ve bu gibi birçok şeyden yararlanmak istiyorsanız sizler de bu videonun altındaki Telegram VIP grubu linkimden Telegram VIP grubuma katılabilirsiniz arkadaşlar. Bitcoin veya çeşitli altcoin'lerden yararlanmak isteyen arkadaşlar var ise bu videonun yine açıklamalar kısmına Binance borsasının referans linkini bırakıyorum. Binance borsasının referans linkimle kayıt olmanız durumunda Binance borsasının avantajlarından ve altcoin fırsatlarından yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.